Hepinize selam arkadaşlar. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seri değil, kanalımızda en popüler olan serilerden birisi Minecraft Hayatta Kalma Bölüm 1. Ama bu sefer yani telefonda oynadığımız için daha farklı. Hemen bir... Aa oğlum direkt dibimize köy çıktı lan. Şey de var, portal da var. Aa, lan lan. Ölmedim lan şansa. Neyse hızlıca gidelim. Bu arada siz de kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. 92 abone olmuşuz. Çok teşekkür ederiz. Of. Oğlum altın blok var. Lavın içine düşmeyin, gebermeyelim. Portal tamamlanması lazım. Hemen açalım, ne çıkacak? Güzel şeyler çıktı ama. Sen bir işe yaramazsın. Altın botu giyeriz. Kırılmazlık var. Bana çok kırılıyor ama. Nereye gitti? Koyduk şöyle. Botu şöyle. Seni şöyle. Botu zaten şimdi giydim. Bot giyilsen oğlum. Heh. Botu giydim. Şimdi şu envanter düzenini de yapalım. Uf, iyi oldu ha. Burada bir tane şey var. Bunu ende gideriz arkadaşlar. End mi? Yok pardon, nedir pardon. Dilim şey oldu süsü. Dilim süzüştü. Samanlar var. Bizim samanla işimiz yok şu an. Ekmek yapmaya ihtiyacımız yok yani. Köylülerden çalabiliriz. Yatak var. Olabilir. Yukarıda ne var? Yukarıda zaten hiçbir şey yok. Yani buraya bakmaya değmezdi. Boşu boşuna baktık gibi bir şey. Burada kendimize yemek toplayalım. Oğlum acıktık lan biz. Şöyle hemen hepsini kıralım. Şöyle kır. Kırsana oğlum. Kır. Havuç yiyelim birazcık. Zombi falan da çıkacak ya. Şöyle. Arkadaşlar bu arada part 2'sini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir şu havuç lan gelme. Otur, tövbe tövbe ya. Hemen şu açlığımız da dolsun arkadaşlar. Biz o sırada evleri yağmalayalım. Evin içinden ne çıkar mesela? Direkt sandık var. Bir dakika. Sandıkta ne var? Yok, boşver. Bizim o sandığa gerek yok. Çok güzel bir ev. Tasarımını çok beğendim ama içinde bir dakika. Sen alalım bir. Öyle boş boş eşyalar alacağım. Kendimize yeni ev yaptığımızda ihtiyacımız olur. Şöyle yukarı doğru bas. Maden falan da var. Of, düşmeyelim madene. Demir golemi keselim mi?
Yok biz geldik zaten, baktık oğlum buraya. Niye bir kere daha bakıyorum? Oğlum demirci yok mu lan bu köyde? Bir demirci olsun. Aa demirci lan. Bak arkadaşlar şuradan bakınca normal sıradan köylü evi. Baktım. Aa, demirci. Demirci, demirci. Ne çıkacak bakalım? Sandık var. Tamam. Oha! Elmas çıktı lan. Oğlum elmas çıktı. Elmas, elmas. Altın 2 tane çıktı. Demir eşyalar da çıktı. Uf, çok güzel ha. Seni şöyle koyalım bir. Kılıcımızı şöyle koyduk. Altın kazmamızı şuraya. Sen şuraya gel. Sen şuraya gel. Şimdi şu altın şeyi koyduk. Altın şeyi koyalım. Elmas. Elmas da kalsın. Şimdi seni giyelim. Seni giyelim hadi. Uf. Full set yapmaya başladık ha yavaştan. Akşam dolmuş, yatmamız da lazım. Sandıkta başka ne çıkıyor? Bir tane elma çıkıyor. Aç olduğumuzda yeriz. Başka ne var? Oğlum önde bir tane daha demirci var lan. Ne şanslı bir köye denk geldim lan ben. Oğlum ne çıkacak bundan? İnşallah bundan elmas çıkar. Lan. Hadi be ya. Olsun. Olsun. Bunda elmas çıkmadı ama öbüründen çıktı. Bizim zaten altın botumuz vardı. Bunda kırılmazlık var. Ateş koruması falan var. Yok değiştirmeyelim oğlum, hayır. Altın kalsın. Kırılırsa demiri giyeriz. Şimdi bizim yatacak bir yere ihtiyacımız var. 2 tane demirci bulduk. Çok çok şanslı bir köydeyiz ha. Aslan. A demir golemimiz var oğlum. Bize bir şey yapamazlar yani. Sızla sızla sızla. Demir golem görmesin. Oğlum bana ok atmaya çalışıyor şerefsiz. Kaç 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 kaç. Kaç kaç oğlum uç. Yatak olan bir ev. Yatak olan sende yok. Lan iskeletler var anasını. Koş oğlum. Geliyorlar geliyorlar, bana sıkacaklar. Aa sıktı lan bana bir tane. Kaç kaç kaç. Bana sıkıyorlar sıkıyorlar. Demir golem şerefsiz, sen ne yapıyorsun burada? Biz seni boşuna mı aldık yani? Demir goleme bak ya. Lan sıkıyorlar oğlum, sıkıyorlar sıkıyorlar, kaç. Koş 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 koş, sıkıyorlar. Sıkıyorlar. Bizi pert edecekler, koş. Ya ben bir tane eve girelim işte. Hemen hızlıca gir oğlum, gir gir.
Geri kapat. Siktir lan, creeper geliyor. Lan bu köle değil ki oğlum, bebek lan. Lan siktir lan. Piçe bak ya. Tövbe tövbe. Abi biz yatalım hadi. Biz yatalım, bana ne köylü bebek ölürse ölsün yani. Şu yatağı da kıralım, lazım olur. Ben çok acıkıyorum ya. Güzel tane yemek kaynağı bulmamız lazım bizim. Aç. Aslında böyle iyi oldu ha. Şimdi bizim ekmek yapmamız lazım kendimize. Lan şerefsiz iskelet neredesin lan? Piç. Gel lan buraya. Ananı anam. Lan senin ananı severim ha. Anasını sevdiğimin çocuğu ya. Lan ananı. Oğlum. Creeper çıktı lan. Piç. Gel lan buraya. Ananı amına. Gel gel. Gel oğlum. Hayırdır lan. Geber. As. Kanka kaç. Ay anasını. Ay anasını seveyim. Of. Oğlum ben nereden gelmiştim lan? Nereden gelmiştim hatırlamıyorum. Şöyle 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 şöyle. Yukarı çık hadi, şöyle şöyle şöyle. Hemen yukarı çık. Lan yukarı çıksana oğlum hadi. Hı, çıktım yukarı. Bizim köy neredeydi arkadaşlar ya? Ben bizim köyü bulalım. Kendimize sonraki bölümlerde ev yaparız. Çok iyi olur aslında. End portalı düştük. End portalı falan yaparız kendimize arkadaşlar. Aslında iyi olur ha. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yeniden bir like atın diyelim. Çünkü unutturmak istemiyorum. Evet. Aslında yün falan var ama şu an gerek yok bence. Demircilere bakmıştık. Başka yani bakmadığımız bir yere köpeğimiz falan olursa diye kemik alıyorum. Yerden kemikleri şey için topluyorum. Lan demir golem gebermiş. Neyse en azından biz gebertmekle uğraşmadık. İyi oldu. Biz en azından gebertmedik. Şimdi biz bu arkadaşlar şu envanter düzeni yapalım. Ya güzel, bizim ihtiyacımız yok. Sana yok. Bu neydi oğlum? Yay mıydı ok muydu bilmiyorum. At, at şunu, at şunu. Yatak sana ihtiyacımız olur. Seni at, seni at. Tamam. Elmasımız falan da var. Aslında çok iyiyiz ha. Ama kırılmazlık var lan bunda. Kırılmazlık 3 var bir de.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar size görüşürüz demedim ha. Şey dedim. Çok iyi oldu lan. Kır hemen yemeklerimizi yiyelim. Yok lan domuz eti yemiyoruz oğlum, biz Müslümanız. Çok şey oldu oğlum burada. Hop. Oluyor. Lan uç hemen. Allah. <laughs> Lan köylüler. Lan biz burada geberiyorduk lan. Geberiyorduk lan biz burada. Beni geberttiler lan. Beni geberttiler lan. Sen neredeydin şerefsiz? Bize yardım etmiyorsun hiç. Mahmut da o. Hemen bu köyde yapacağımız bir şey kalmadı herhalde. Bu köyde birazcık duralım çünkü burada bizim kıymetlimiz var. Şimdi gideceğim. Buradaki kırıyorum. Lan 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 or çocuğu, or çocuğu senin ananın. Şerefsiz. Şu magma blokları yüzünden lava düştüm o. Ben de bana kumpas kurdular zannediyordum ha. Lan. Lan. Nereye gitti lan? Lan. Oğlum gitti. Nereye gitti lan? Oğlum altın şey altında kıramıyor muyuz? Mojang Allah senin belanı versin ya. Bunu da kıramıyoruz zaten. Ya Mojang ya. Mojang. Sen harbi bir şerefsizsin. Mojang sana diyorum ya. Altın şeyi altınla kırabiliyoruz. Taş şeyi taşla kırabiliyoruz. Ama o çok hızlı. Lan. Altın şeyimiz de gitti. Ay ben böyle işin anasını seveyim. Oğlum. Şu altın şeyler. Altın şeyler var ya. Kendimize yemek toplayalım bari oğlum. Şu altın şeyler almayın ya. Altın almayın oğlum. Yemeyecek. Sonsuz tane havuç lazım bize. Şöyle bir sürü havuç kır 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 kır. Şöyle. Şu yemekleri falan da aldık arkadaşlar. Buğdayı da ekelim. O zaman arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın tabii ki de. Hoşça kalın. Bay bay.